Baba düşündüm ve karar verdim. Ben e, oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Ee, eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi karar. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için. Çok sağ ol.
Aa, ya baba ne Allah'ım ya. Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmen benim zoruma gidecekti. Ama e, sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Ne kızlık soyadı diyorsun? Bu faturanın haline kaç lira gelmiş ya?
Beyefendi işlem yapamıyorum.
Ne demek işlem yapamıyorum kardeşim?
Merve Hanım iyi günler. Faturam biraz fazla gelmiş de e, bilgi alacaktım ama.
Tabii, bir iki dakika bekleteceğim.
Hay hay. Beklerken ne içeriz? Şampanya.
Allah'ım daha sekiz saat var iftara, yapacak hiçbir şey yok.
Allah'tan kafa topu var da bari vakit geçirebiliyoruz böyle ya. Lan.
Oğlum top patladı, hadi gelsene sofraya.
Ne top patlaması anne, oynuyorum işte.
Ne?
Ha, if, ha top, sen o topu, benim kafa topa gitti de o yüzden. Tamam geliyorum.
Dil anlatım bir. Zaten konuşmayı bilmiyor ki usta. Matematik sıfır. Din kültürü ve ahlak bilgisi iki sıfır. Bu ne ya? Puh! Beden eğitimi beş. Bravo. Bravo. Bu karne bir ödül hak etti.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Al sana ödül. Şerefsiz. Tulumunu giy doğru sana. Tamam.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım.
Ee kolay değil oruç tutmak.
Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım.
İşte böyle güzel.
Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gidip.
Saçmalama. Benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor. Bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız.
Oley be.
Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok he.
Atacaksın bu çöpü. Her dışarı çıktığım elle çöp sıkıştı. At şunu. Bağırma bir de bağırma.
Ya ne bağırıp duruyorsunuz?
Bulaşığı bende, çamaşırı bende. Geçen gün odasına girdim, zehir gibi kokuyor. yedi yirmi dört fasulye yapmasaydın o zaman arkadaş.
Baba ben sigara içmiyorum dedi. Arabanın döşemesini yakmış. Ben mi yaptım? Sanki kendi içmiyor ya. Ben ne zaman arabada sigara içmişim? İçersem de kendi arabam içerim.
<laughs> Ya Allah aşkına. Komşunun oğlu ilk senesinde tıpı kazandı, bizimki hala. Çorum Hitit Üniversitesi su ve su ürünlerini kazandım, kendileri göndermediler. Ben sürekli sınav mı çalışacağım, yeter artık, burama kadar geldi ya. Sen dokuz ay karnında taşı gelsin sana bağırsın.
Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış bize bak.
Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz gidin o zaman.
Yedi tane cüce isyan ederek Şirin Evler minibüsüne binip pamuk... Şerefsiz! Ben bir şey anlatıyorum burada, ne gülüyorsun?
Baba uyuma bir şey anlatmıyor.
Siktir git! Şerefsize bak! Başçavuşun eşeği osuruyor burada.
Müzik ne ya? Oğlum ders çalışıyorsun diye baban salondan meyve gönderdi. Al. Afiyet olsun evlat. Eyvallah babam sağ ol. Anne babama bir çay daha ver ama bana yaz. Benden ha.
Bu Almanya bitti diyor. Ya Almanya biter mi abi ülke? Bak adamlar savaştan çıktı ama bak.
Kimsenin evine gitme. Param bitti mi söyle bize, baban göndersin. Of anne. Kendini kullandırtma kimseye. Ben seni hep ararım zaten. Alo param bitti baba, zırt pırt gönderemem ben. Merak etme baba. Valla ne bok yersen ye, dört senede bitir de beşinci sene para gönderme. Al bakalım, idareli harca. Teşekkürler baba. Vay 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 vay, harçlık alınmış. E gören gözün hakkı var, sen onun yarısını abine. Ne oluyor lan burada? Ya tutturmuş abi parayı sen al diyor. Ya babam yeni verdi oğlum bana para, var para. Vay be. E beğendiniz mi? Ay lazımdı zaten. Ben her sabah size portakal suyu sıkarım. Çay var, çay iç. Ya anne sen demedin mi her gün portakal suyu sıkacağım diye? Kim uğraşacak onunla, babam bir ton para vermiş saçma sapan alete. Allah Allah, aleti üstüme yap diyen sen değil miydin?
Uf, hangisini koysam? Bir tanem. Ya fotoğraf koyacağım da Instagram'a. Hangisi daha güzel? Sen bir baksana, karar ver. Bakalım, evet. Evet, sıradaki bu da... E... Evet. E, bir tanem başıma bir bela gelmeyecekse bir şey söylemek istiyorum. Söyle hayatım. Bu fotoğrafların hepsi aynı gibi mi acaba? Saçmalama, nasıl hepsi aynı? Burada uzakta bir yere bakıyormuş gibi çekildim. Burada gerçekten uzakta bir yere bakarak çekildim. Ben çok özür dilerim. Gerçekten hiç bilmiyordum yani.
Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha dört saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ olun. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit. Harbi mi? Gerçekten. E iyi, dört beş dakika takılayım o zaman ben burada. Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk, iftar vakti. Tamam geliyorum anne. Ya kapat şunu, ergen ergen şeyler dinleme oğlum ya. Karışma kardeşine, sen onun yaşında neler dinliyordun bilmiyor musun? Ya baba ben ergen şarkılarımı dinliyordum ya. Tamam baba, kısıyorum sesini, tamam. Abim tuttuğun altın olsun abi. Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Hayatım evde misin? Bakımdayım şekerim. Çocuklar nerede? Çocuklar hafta sonu Sheraton'da kalacakmış. Güzel. Biraz soğuk gibi, hizmetçiye söyle de şömineyi yaksın. Lan senden benden zengin bunlar ha. Anne bu yoğurt ekşimiş mi? Baksana bir. Ay bozulmuş bu oğlum. Onu bana verin. Ben tadına bakarım. Hayır baba. Bey yapma. Biraz ekşimiş biraz. Düştü düştü. Şu kumandayı ver de ben izleyeyim şunu biraz be. Yalnız baba senin frikik pazar magazine çıkabilir. Bakmayı ver Allah Allah.
Baba.
Ne oldu gene?
Hani diyorum sen meyveni falan yerken.
Ee?
E bir yandan çayı içerken.
Hı.
E haberleri de izlersin.
Ha.
Ben de arkadaşlarla çıkayım diyorum akşam.
Tamam çık hadi. Dokuzdan önce gel ama.
Saat zaten sekiz ya Allah'ım. Oğlum şu muzu yiyiver kalmasın. Anne bak beş haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Öldü, Öldü o. Kabul et artık çürüdü. Bitti sok bunu kafana. Anladım anne. Bırak artık şu muzu. Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim kalanı ye.